GTA 6 tekrar ertelendi ve üzerinden de biraz geçti. Video geç geldi çünkü birkaç analiz yapıyordum. Videonun başından da anlaşılacağı üzere bir ihtimal daha var. Yani GTA 6'nın tekrar ertelenme ihtimali. Öncelikle bu ihtimalin çok düşük olduğunu hatırlatayım ancak imkansız değil. Böyle bir ihtimalin varoluşu bile insanları biraz tedirgin edebilir. Şimdi yeni sebeplerine bakalım. Son gelen erteleme haberini başından beri söylüyordum zaten. Beni düzenli izleyenler için bu erteleme sürpriz olmamıştır diye düşünüyorum. Şu ansa yeni bir şey söylüyorum sizlere. Bu oyunun 2026 yılında çıkmama ihtimali var. Rockstar'ın önceki oyunlarına baktığımızda çıkış tarihi konusunda hep tutarsızlardı ve bu sebeple birkaç kez ertelenirdi. Her şey oyunu iyi çıkarmak içindi. Şimdiki GTA 6 ertelemesi de bunun için, fakat bir erteleme daha olursa bundaki durum biraz daha farklı olacak. Farklıdan kastım bir kriz gibi düşünün. Her oyun şirketinde olduğu gibi oyunun çıkış zamanı yaklaşınca şirket içi bazı problemler, bazı krizler ortaya çıkıyor. Tarih yaklaştıkça stres büyüyor. Stres büyüdükçe huzursuzluk ortaya çıkıyor. Spekülasyonlar ortaya çıktıkça insanlar birbirlerini suçlamaya çalışıyorlar ve ortaya bir suçlu atıyorlar. Aslında bu ertelemeleri strateji diyenler de var. Bana göre bu zorunlu bir strateji. Yani bu planı uygulamak zorunda kaldıkları bir iş sürecine girdiler. Yani tekrar bir erteleme haberinden bahsediyorum. Amaçlarını tek bir küresel lansmanla hem manşetleri, hem borsayı, hem de oyuncu ilgisini aynı anda ele geçirmek olduğunu söyleyen analistler var. Ertelemeyi bu yüzden yaptığını söyleyenler var. Ancak Rockstar bunu zaten başarmış. Zaten sektör elinin altında ve üzerine koyarak ilerleyen bir firma Rockstar. Bu erteleme ve sonraki ertelemelerin bir sebebi var. Bunlar da krizler. Ve bir erteleme daha olursa bu krizlerin daha da büyüdüğü anlamına gelecek. Şu an çalışanlarda inanılmaz bir baskı var. Kendinizi onların yerine koyun. Rockstar bazı çalışanlarını ise işten çıkardı. Son zamanlarda çok konuşuluyordu, bunun doğruluğu da önemli tabii ki ama kendileri açıkladı zaten. Rockstar Games'in kendisi Bloomberg'e açıkladı, dedi ki biz birçok çalışanımızı işten çıkardık dedi kendileri. Ve bu çalışanlardan içeriden bazıları ise 20 yılı aşkındır Rockstar Games'te çalışıyor. Yani onlarca yıl çalışmış insanlar. Rockstar Games çıkardığı işçileri bir sebeple çıkardı. Gizli bilgileri sızdırmak. Ancak iddialara göre bu kişiler aslında sendikalaşma girişiminde bulunuyordu. Yani haklarını koruyacak bir sisteme üye olma peşindelerdi. GTA Forums'ta anonim bir çalışan ve kimliğini GTA Forums'ta da doğrulamış, işten çıkarmalarla ilgili ani gerçekleştiğini, yani birden arkadaşlar sizi çıkartıyoruz ne yaparsanız yapın dediklerini ve çalışanlarına evet gerçekten de bir şeyler sızdırdınız ama kanıt bu dememişler. Direkt siz bilgi sızdırıyorsunuz hadi kapı dışına demişler. Çalışanın söylediğine göre birçok kişi bu karar karşısında hazırlıksız yakalandılar. Belki borçları vardı, belki hayatlarını buna göre idame ettiriyorlardı. Ve baktığımız zaman bu işten çıkarmalar neticesinde diğer çalışanlar da tedirgin olmaya başladılar. Acaba benim işime ne zaman son verilecek diye düşünmeye başlayan çalışanlar varmış. Bazı çalışanlar da şunu söylüyor: artık birbirimizle konuşmaya korkuyoruz. Çay kahve molasında bile endişeliyiz. Kimin sırada olduğunu, kimin işten çıkarılacağını bilmiyoruz. Ve moral seviyemiz dip noktada. Artık huzurlu değiliz diyor bu çalışanlar.
Ve binlerce çalışan var. Binlerce çalışan da böyle hissediyorsa şu anda stüdyonun halini siz düşünün arkadaşlar. Ben de bu krizin ilerleyen zamanlarda daha da büyüyeceğini, işten çıkarmaların artacağını ve oyunun bir kez daha ertelenme ihtimallerinin de masada olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden %30 ihtimalle oyun tekrar ertelenecek ve ilkbahar aylarında Mart-Nisan 2027 gibi çıkacağını düşünüyorum. Evet, bu erteleme son erteleme olacak demiştim. 19 Kasım'da hep birlikte GTA 6'yı 2026 yılında oynayacağımızı söylemiştim. Ama şu an ortaya çıkan krizler ve bu krizler büyürse bir ihtimal daha var. O da oyunun Mart ve Nisan aylarına 2027 ertelenmesi olacak. Heyecanlı ama bir o kadar da durgun bir 2026 bizleri bekliyor. Ha bu arada unutmadan Trailer 3'ün gelme tarihini ertelemeden sonra kesin gelir demiştim. Ancak şimdiye kadar herhangi bir şey olmadı. Normalde Aralık ayında bekliyordum. Belki ertelemeden hemen sonra bir trailer yayınlarlar dedim. Ertelemede bir 7-8 gün oldu herhalde. Ona bakılırsa muhtemelen Aralık ayının ilk haftası ben trailer'ı bekliyorum. Trailer 3'ü bekliyorum. 2026 yılına girmeden bir trailer yayınlamaları gerekiyor bence. Çünkü erteleme haberini de açıkladılar. Kriz haberleri ortaya çıkıyor. Bence oyuncuları ve sistemi tamamen oyun piyasasını tekrar alevlendirmek için bir trailer yayınlamaları gerekiyor. Ama bakalım neler olacak. Eğer 2026 yılına kadar bir trailer daha gelmezse zannediyorum yine Mart ayına doğru bir trailer gelir. Eğer bir ertelenme olursa yaz ayında da erteleyeceğini açıklarlar diye düşünüyorum. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.